Evet, Eylül'ün ortalarındayız. Artık kalan meyveleri, sebzeleri de toplayacağız. Şimdi oğlumla elmaları toplayalım. Kayra koparabilirsin tatlım. Dalı da tut, öyle çek. Bir elinle dalı tut, bir elinde meyve çek. Demek ki bu mevsimde yeniyormuş bu elma.
Bu kadar.
Var var, başın üstünde de var tatlım. Bak. Bak başın üstünde burada bir tane daha.
Nerede?
Ara bul bakalım. Heh, aferin. Helal sana be. Oo basket. Semizotlarını da birazdan toplayacağız.
Bu bu bak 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 bak.